Kanka, okula yeni birisini mi getirdiniz? Ben nesillerdir buradayım. Hiçbir zaman yeni gelmedim. Oo, hiç büyümüyorum. Hadi kış kış. Gel hadi. Bakma sen ona. Bilmiyor musun? Çok küçük, gel bak. Dolaplarımıza koyalım hadi. Doğru söylüyorsun. Niye kızıyorum ki? Ha, bu benimki değildi. Hep karıştırıyorum şu dolabımın yerine. Ay, hadi gel biz de gidelim. Burası benim değil. Biz ortaklaşa kullanıyoruz. Alt kat onun. Üst kat da benim. Dolapta nane şekerim vardı. Yemedim ya. Onun dolabı niye bir tek öte yanda? Hangisiydi? Bu değil. Bu da değildi. Of, doğru ya, benim dolabım yok. Kardeşimle birlikte kullanmak istiyorum. Tabii ki abi. Koyabilirsin. Biz büyükler sınıfına gidelim. Siz küçükler sınıfına bir gidin. Bence ders başlama, başlamış olabilir. Ay. Zar zor yetiştik. Telefon kimin ya? Hadi büyükler sınıfı başlıyor. Al, telefonun kalmış. Büyükler sınıfı. Ben arkaya oturacağım tek başıma. <laughs> Gelin küçükler sınıfına gidelim. Üst katta mıydı ya? Hatırlamıyorum ki ben de. Bir gezelim. Unuttum ben de. Birkaç gündür gelmiyorum ya. Bir haftadır gelmiyoruz ya. Ben de siz gelmediniz diye gelmedim bir hafta. Üst katın sınıfı var mıydı acaba? Hayır, balo gösterisi var burada. Burada da tuvalet. Üst kata bakalım.
Umarım üst katta bulabiliriz. Ah. Burası niye açık ya? Burada üç kişilik yer var. Ama farklı. Çocuklar şunları dağıt versene. Tamam öğretmenim de futbol topu ne alaka? Birkaç kişiye dağıtın onları. Hocam siz kel miydiniz? Yok, daha dün kestim saçımı. Bu işte bir gariplik var ama neyse. Şu notu da bari asalım. Fıt fıt fıt. Demek ki birinci katta duracağız biz de. Dershanelerim bir hafta gelmedim diye unutmuşum. Abi sen de mi unuttun? Ben iki hafta gelmedim. Ne yap? Bunlar ne? Hoca dedi. İstediklerinizi verin dedi. Ama biz bildiğimiz için biz almayacağız. Buyurun hocam. Tamam alırım. Pardon da çok kalabalık olmuşuz. Lan! Bazılarınız öbür sınıftan mesela sen. Evet ben öbür sınıftanım. Alın nane şekerin. Şimdi kimlere verdiğinizi biliyorsunuz değil mi? Gidip çantalarınızı alın. Hocam ben getirmeyi unuttum ya. Şuradan bakın. Alo. Tamam geliyorum. Annem çağırdı, eve gidecekmişim. O zaman ben de gidiyorum.
Tamam o zaman herkes burada. Hocam ben de çanta getirmedim de. Ben de gideyim. Davetiyemi alıp. Tamam, bu kadar kişi kaldık. Şimdi bari sen de tekliğe geç şöyle. Bir dakika, sen kızım şuraya geç. Sen kızım şuraya. Oğlum sen buraya. Siz de kızlar deminki yerine de geçin. Şimdi herkes çantalarını alsın sırayla. Evet, benimkisi buydu. Kıt kıt. Kilitledim. Ben mi gideyim istiyorsun? Hı hı. Çıkıt çıkıt. Çıkıt çıkıt. Evet, herkes önündeki sıraya koysun. Mor kitaplarınızı çıkartın. Bu mu öğretmenim? Evet o. Şu tekerlekli sandalyeye atın, atıverin be. Kutuna koy, kutunun içine koy gereksiz olanları. Deri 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 derin. Herkes çıkartsın şimdilik kitaplarını. Herkes sıranın çantasının yanına koysun. Bana katılabilir misin? Teneffüs. Vay vay vay, diğer sınıflardan birisi de gelmiş.
Çok korktum kavgada biz de olacağız diye. Ne oluyor ya? Kaçıl önümüzden. Kaçılmıyorum. Var mı? Kaçıl dedim. Kaçılmayacağım. Ya kaçılırsın ya da mecbur kalırım. Ne yapacaksın ya sen? Bak kaçıl diyorum. Allah Allah. Bir şey yapabilecek misin bana? Bak kızım kaçıl, çok fena yapacağım seni. Yap o zaman, ne bekliyorsun? Ah. Al sana. Bir daha bulaşmayacağım. Ne oluyor ya? Bak kızım sen kim olduğunu sanıyorsun? Bir haftadır okulda yoksun. Bir hafta sonra okula geldin. Ne oluyor sana ya? Ne oluyor biliyor musun? İşte bu oluyor. Oo gözüm. Gözüm acıyor. Gözüm çok acıyor. Lan gitmesene. Ne oluyor kızım sana, herkes dövüp dövüp duruyorsun. Hıyya. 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 Ne yapıyorsun ya sen? Onlardan korktuğunu biliyorum. Oo. Ha! Yapma! Yapma! Acıdı. Aa, git buradan. Hadi bakalım sıra sende. Hadi. Harikasın. Kızım bana bak. Sen kimle uğraştığını sanıyorsun lan? Uf, korkuyorum. Korkma kardeşim. Oo! Ha. Ya. Gözüm. Aa, gözüm acıyor. Kar yağmıyor, bir şey olmuyor. Siz niye böylesiniz? Korkuyoruz çünkü.
Bak ben senden daha büyüğüm. Onlar senden küçüktü. Ben seni bir yakalarım bir döverim. Aa. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun bakayım sen? Arkadaşıma ne cüretle vurursun? Çok korkuyorum. Sen sınıfa git istersen. Ha. Koş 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 koş. Ha. Hayır. Ha. Fır. Uyanabilirsin. Zaten ağlamıyorum. Yok canım acıdı. Hırr. Ve bunun intikamını alacağım. Aa kolum. Ah. Bacağım. Ah. Çok acıdı. Gel lan buraya. Aa! Hop hop. Aa! Hop hop. Aa! Son aşamadayız. Hı hı ya. Ha ha. Kazandım. Aha. Fiya. Fiya fiya fiya. Peki ya sen iyi misin? Ay kolum çok acıyor. Yere basamıyorum. Bacağım acıyor. Okulların kavgası neden hep böyle kötü ya? Bu cam da neyin nesi? Kafana cam kırığı gördüm. Hemen anneni arayıp haber vermemiz lazım. Öğretmenim. Buyurun. Şu kızın annesini arayabilir misiniz? Kafasına cam buldum bakın. Tamam.
Alo. Evet evet. Öyle öyle şöyle böyle bilmem neyle. Geliyorlarmış. Siz kantine çıkabilirsiniz.